Çünkü 1990 ile 2000 yılları arasında buradan binlerce Doğu bölgesinde binlerce köy yapıldı ama Hasip Kaplan'ın da onunla birlikte hareket edenlerin de bu yüreği yoktu o zaman. Bu cesaretleri de yoktu yani. Şimdi benim işte şu an Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir polis tankının üzerine çıkıp miting yapabiliyor. Şu an nereye giderseniz şu an özel kurslar açıldı. Türkçe eğitim sistemindeki engeller kaldırıldı. Şu an kurslar var. İsteyen herkes Türkçe kursuna gidebiliyor. Şu an üniversitelerde, Mardin Üniversitesi'nde, Artuklu Üniversitesi'nde, Bingöl Üniversitesi'nde, Dicle Üniversitesi'nde Kürdoloji bölümleri açıldı. O zaman bunlar yoktu ve kimse de konuşamıyordu. Ha şimdi her 5 Kürt'ten birini oy alan bir kesim bize neyi dayatıyor biliyor musunuz? Bize diyorlar ki, bir, siz camiye gitmeyeceksiniz. Şimdi ben dönüp soruyorum, diyorum kardeşim ben niye camiye gitmeyeyim? Cuma namazında niye beni dinlemeye geliyorsun? Diyor olmaz. Cuma namazına gideceksen benim bir imamım var, 25 yıl devletinde imamlık yapmış. Şimdi emekli olmuş. O zaman aklı başına değildi, şimdi aklı başına geldi. O imam hatta bazen yaz tatillerinde Antalya'ya Bodrum'a gidiyor. Hatta benim bazı imamlarım var, sahte para basıyor, para problemi de yok. Esrar satıyor, eroin satıyor. Gel diyor sen o cuma namazını kıldıran imamın arkasına namaz.